Antalya'dan herkese selamlar. Antalya'daki son iki üç gün. Ee, bugünkü videoyu Dokuma'dan açtım. Dokuma Park'ın içindeyiz şu anda. Dokuma durağının hemen yanında bulunuyor e, Dokuma Park. Bir zamanlar Antalya Müzesi adında bir e, müzeye giriyoruz şu anda. Burada sadece bir zamanlar Antalya Müzesi değil, Açık Hava Müzesi'nden tut, Hababam Sınıfı Müzesi, Araba Müzesi'ne kadar birçok müze çeşidini bulmak mümkün. Şu an bir zamanlar Antalya Müzesi'ne giriş yapıyoruz. Müzesi'ne girdik şu anda. Antalya'nın e, geçmişine kısaca değinmek gerekirse bin dokuz yüz on dokuz yılında burada e, makarna fabrikası kurulmuş. E, bin dokuz yüz yirmi üç yılında un fabrikası, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında gazoz fabrikası, Antalya Elektrik e, Anonim Şirketi, Türk Anonim Şirketi kurulmuş bin dokuz yüz yirmi beş yılında. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında e, prese fabrikaları, çırçır, konserve vesaire fabrikalar kurulmuş. bin dokuz yüz elli beş yılında Kepez Antalya Havadis Santralleri taş fabrikası kurulmuş. Dokuma fabrikası da bin dokuz yüz elli beş yılında kurulmuş ve son olarak yani zaman ilerledikçe bin dokuz yüz yetmiş altı yılında pil fabrikası kurulmuş Antalya'ya. Bu gördüğünüz Antalya'nın kartpostal resimleri. Bir tarafta el yazıları, bir tarafta nostaljik resimler, bir tarafta şimdiki resimler. Nostalji arıyorsanız tam yerindesiniz. Bu gördüğünüz daktilo, bu da bir çeşit daktilo. doksanlı yılların çocukları olarak biz çok iyi biliriz daktilonun ne olduğunu da bilmeyenler için anlatayım. Ee, bilgisayara Word'de, Excel'de yazı yazıyorsunuz ya, önceden onlar daktilo ile yapılıyordu. Bilgisayar teknolojisi onları esir aldı. Bu da telefon ama nasıl bir telefon? Çok eski usul telefon. Önceden ev telefonları vardı. Böyle e, dokunmatik telefonlar çıkmadan önce, artık tuşlu telefon da kalmadı. doksanlı yıllarda ben hatırlıyorum böyle bir telefon çeşidi vardı. Mesela bunu sonuna kadar getiriyorduk, sıfırlanmasını bekliyorduk vesaire. Bir telefon çevireceğim derken yaklaşık bir bir iki dakika falan zaman kaybediyorduk. Ama şimdi öyle değil. Şimdi tek tıka basarak istediğimiz kişiyi arayabiliyoruz. Bunlar da o zamanın kameraları, ta ne zamanındır kim bilir, en az otuz kırk sene önceki kameralardır diye tahmin ediyorum. O zamanlar üç yüz altmış derece kamera yoktu tabii. Şimdi üç yüz altmış derece kameralar bayağı popüler, vlog kameraları vesaire derken bunlar da tabii otuz kırk sene önceki kameralar. Önceden bir de gazete denen bir şey vardı. Şimdi popülaritesini kaybetmiş olsa da bunlar da zam-, o zamanın gazeteleri.
Antalya nüfusunun aldığı ve verdiği göçü anlatan ve aradaki göç farkını anlatan bir tabela. iki bin sekiz yılında doksan iki bin tane göç almış, elli beş bin tane göç verirken iki bin on yedi yılında bu nüfus, yani aldığı göç doksan bine kadar çıkmış, verdiği göç yetmiş bine kadar çıkmış. iki bin sekiz ile iki bin on yedi arasındaki farkı anlattım. Bu da yıllar içerisindeki Antalya nüfusu. Antalya bin dokuz yüz yetmiş yılında altı yüz bine yakın nüfusu olduğu söyleniyor burada. iki bin on sekiz yılında ise bu nüfus iki milyonun üstüne çıkmış. Artık gerisini siz düşünün. Hatta Antalya şu an öyle bir halde ki ben daha iki gün önce denk geldim. Sırf doğum gününü kutlamak için, yani doğum günü uğruna Rusya'dan Antalya'ya gelen üç tane turiste denk geldim. İzliyorlarsa buradan selam olsun. Atamız Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından sorunları yerinde tespit ederek halkın sıkıntılarını dinlemek amacıyla yurt içinde pek çok yere ziyarette bulundu. Atamız Antalya'ya ilk ziyaretini bin dokuz yüz otuz yılında İtalya'nın Türkiye'ye toprak istediği Rodos asker sevk edeceği haberin yoğunlaştığı dönemde gerçekleştirmiş. Atatürk altı gün kaldığı Antalya'da Aspendos Tiyatrosu'nu ziyaret etti. Şehrin tarihi ve doğal güzelliklerine hayran kaldığı kentten yeniden geleceği sözünü vererek ayrıldı. Gördüğünüz Antalya'nın sinema alanı. Sinemadan kastım film festivali yapılıyordu burada Altın Portakal adında. Burada onu canlandırmışlar. Gelmişken mutlaka görün. Bu gördüğünüzde enstrüman bölümü. Burada bağlama var. Antalya'da bu aralar pek popüler değil ama Karadeniz'de oldukça popüler. Bu gördüğünüz cümbüş, ut, klarnet. Klarnetle özellikle İstanbul Ortaköy sahilinde A İstanbul'u çaldığınız zaman çok iyi görürsünüz diye tahmin ediyorum. Bu gördüğünüz keman İstanbul Bebek sahilinde çalan birine denk gelmiştim. Videosunu da kanalda bulabilirsiniz. Bu gördüğünüzde tef denilen bir enstrüman çeşidi. Bu bateri değil, vurmalı bir enstrüman ama bateri değil. Bir de son olarak kemane var. Ee, kemane teke yöresinde yaygın olarak kullanılıyor. Kabak kemane yöre havalarında, özellikle gurbet havalarıyla çok uyumlu oluyor.
Bu da enstrüman severler için bir bilgi olsun. Bu gördüğünüz kale içi. Tabii kale içinin te-, temsili görseli. Tabii yıllar içerisinde kale içi inanılmaz bir şekilde gelişti. Ee, yat limanından tut, rakbarlara kadar, rakbarlardan tut, tişörtçülere kadar, farklı şeyler satan yerlere kadar. Ee, bu gördüğünüzde Halıcı Kız. Halıcı Kız nedir diye soracak olursanız Türkiye'deki ilk, e, renkli film e, olarak biliyorum ben Halıcı Kız'ı. Bu da ek bilgi olarak sizde bulunsun. Bu gördüğünüzde geçmişten bugüne Antalya'nın futbol formaları, e, dokuma sahalardaki temsilcilerinin, e, çeşitli futbol formalarını görüyorsunuz şu anda. Bu gördüğünüz Recep Gürbüz'ün heykeli. bin dokuz yüz altmış iki yılında dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında hayata gözlerini yumdu Recep Gürbüz. Burada çeşitli figürler görüyorsunuz. Günümüzde Antalya'da güreş çok gelişti o günden bugüne. Ee, Beach Park'ta ücretsiz Jiu-Jitsu eğitimi, Erdal İnönü Parkı'nda haftada üç gün yapılan Jiu-Jitsu dersleri vesaire derken, e, Jiu-Jitsu konusunda Antalya inanılmaz bir gelişim sağladı. Başka şehirlerde yapmaya kalksanız dört haneli rakamlara kıyarsınız ama burada ücretsiz olması büyük nimet. Tüm güreşçilere başarılar dileriz demiş Kepez Belediyesi. Ben de diliyorum. Bu gördüğünüz seracılığı anlatıyor. Seracılık demişken Antalya'da ben denk geldim. Yani Aksu'dan Kundu'ya otobüste gittiğiniz zaman sıra sıra böyle fazlasıyla çadır bulmak mümkün. Çadır deme, çadırdan kastım da anladığınız çadır değil, sera çadırları. Seraya merakınız varsa mutlaka bir gezin görün. Bu gördüğünüz temsili reçeller. Zamanında Antalya'nın yerlisi varken böyle Avrupa'ya, Ruslara falan bırakılmamışken reçeller yapılıyormuş çeşitli yerlerde. Bu da onların temsili e, görseli diyelim kısaca size. Şu an Antalya Tarihi Müzesi'nden çıkıp Modern Sanatlar Galerisi'ne geldik. Hababam Sınıfı Müzesi'ndeyiz şu anda. Modern Sanatlar Galerisi diye geçiyor. yetmişli yılların, hatta seksenli yılların vazgeçilmeziydi Hababam Sınıfı. doksanlı yıllarda çocukluğumda defalarca izledim.
Sağ tarafımızda Anadolu Şehitleri Müzesi'ni görüyorsunuz. Anadolu Şehitleri Müzesi içerisinde bir askerin odasının ailesi tarafından müzeye bağışlanmış ve sergiye sunulmuş halini bulmak mümkün. Onun dışında Çanakkale şehitlerimiz var. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. İşte o buradan geliyor. Yani sizler için Çanakkale'de binlerce asker kefensiz yatıyor. Bunu söyleyebilirim sizler için. Onun dışı Sarıkamış şehitlerinin görsel temsili vardı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesine Ruslara karşı düzenlediği en büyük askeri operasyonlardan bir tanesidir Sarıkamış. O, o şehitlerin görsel temsilini görüyorsunuz şu anda. Gerçekten kelimeler düğüm düğüm. Bu gördüğünüz bölge Bilim Müzesi. Bilim Müzesi'ne biz hem Kayseri'de hem Konya'da gitmiştik. İkisini de size yayınlamıştım. E, onun kıyaslamasını da yapmıştık hatta, hatırlıyorsanız kanalı takip edenler bilirler. Ee, burada rehber eşliğinde geziliyor. Yani kafanıza göre istediğiniz zaman istediğiniz yere e, gidemiyorsunuz ama rehber eşliğinde gezmenin de ayrı bir tadı olsa gerek. Sonra Antalya ile kıyaslamasını yaparız.
Gezi alanımıza başlamadan önce şundan bahsedeceğim. Ee, Antarktika yaklaşık olarak iki yüz yıl, iki yüz yıl önce keşfedilmiş yeni bir kıta. Ve Antarktika'nın kelime anlamına bakacak olursak Arktik'in karşısındaki Yunanca Arktikos'tan gelen bir kelimedir. Yani Kuzey Kutup Dairesi'nin karşısında kalan bölge anlamına gelir. Yani Anti-Arktika aslında Antarktika halini almıştır. Antarktika'ya gitmek için yaklaşık olarak on dört bin on beş bin kilometre yol kat etmemiz gerekiyor Antalya'dan gidebilmek için. Ve hala bilinmezliğini koruyan bir kıta olduğu için şu anda orada Türk bilim insanlarımızın kurduğu bir Türk bilim üssü var. Antarktika'nın Horseshoe Adası'nda bulunuyor bu bilim üssü. Burada Antalya'dan rotalardan yola çıkacağız ve Antarktika'ya kadar ulaşacağız. Ve burada biletlerin üstünde duraklarımızın bu şeyleri var, isimleri var. İsterseniz bunlara e, basabilirsiniz damgalarımızı her durak için. İstemezseniz basmak zorunda değilsinizden bahsedeyim kısaca. Öncelikle Antalya'dan çıkıp İstanbul'a uçakla bir seyahat etmemiz gerekiyor. Sonrasında İstanbul'dan Arjantin'in başkenti olan Buenos Aires'e uçmamız gerekiyor yine uçakla. Sonrasında Buenos Aires'ten yine bir uçak yolculuğu yapıyoruz. Şili'nin başkenti olan Santiago'ya gidiyoruz. Santiago'dan Şili'de yine bulunan bir şehir olan Punta Arenas'a varıyoruz. Ve sonrasında Punta Arenas'tan Antarktika'ya yolculuğumuz yaklaşık olarak on dört gün sürmesi gerekiyor. on dört günlük bir gemi yolculuğu, ortalama on dört gün. Horseshoe Adası'na, yani Türk Bilim Üssü'nün bulunduğu adaya ulaşmamız Punta Arenas'tan itibaren artık on dört gün sürüyor. Antarktika'ya yolculuğumuz bu şekilde oluyor. Ben şimdi Antarktika gezi alanında, isterseniz basın bekleyin, yoksa devam edebiliriz.
Bunların üstüne mi basacağız?
Evet, üstlerinde her şehrin, e, ülkenin şeyleri var, isimleri. Antalya'dan başlayıp İstanbul, Buenos Aires, Santiago, Punta Arenas.
Bu sayfa dediler.
Evet, bakın şurada hemen yazıyor ya şehirlerin isimleri. Her şehrin kendi damgası var.
Antalya olmaz. Şöyle bir Evet, güzel.
İşte penguenlerimiz var, balinalarımız var, kuşlarımız var. Onların Antarktika'da yaşayan hayvanlarımızın sesleri var. O sesleri dinlemeniz için, diğer yerlere bakmanız için size serbest zaman dilimi bırakacağım. Hemen çok kısa bilgi aktarımlarından sonra. Hemen sol tarafta bir mavi balinanın kalbini görüyoruz. Burada bir mavi balinanın kaburgası. Dünyanın en büyük hayvanları mavi balinalar. Yaklaşık olarak yetişkin bir mavi balina yüz ila iki yüz ton ağırlığına kadar ulaşabiliyor. Ve e, bu kadar ağır, bu kadar büyük bir hayvanın vücudunun her yerinde eşit bir şekilde kan pompalayabilmesi için kalbinin de çok büyük olması gerekiyor. Yani yaklaşık olarak bir araba boyutunda bir kalbi var aslında. Ve e, ağırlıkları da yaklaşık olarak otuz üç filin ağırlığına denk mavi balinaların ağırlıkları. Dünyada yaşayan şu anda en büyük canlılar. Sonrasında katil balinalar şeklinde devam ediyor bu olay. Hemen sağ tarafında yaşayan bazı balinalarımız var. Bunların birazdan seslerini dinleyebilirsiniz. Foklarımız olacak. Fin balinaları var. Ee, Antarktika'da yaygın, en yaygın balinalardan fosil balinalar olarak da geçiyorlar. Ee, bunların bir bitki örtüsü var. Bir e, bitki örtüsü dediğimiz şey aslında bir besin ağı. Yani bir besin ağına bakmak için, yani aslında kimin kimi yediğini öğrenmemiz için, o besin zincirine bakmamız için e, en alttan başlayarak en yukarıya kadar gitmemiz gerekiyor. Burada başladığımız nokta fitoplanktonlar oluyor. Yani fitoplanktonlar aslında fotosentez yapan mikroskobik organizmalar. Ve sonrasında bunları zooplanktonlar takip ediyor. Bunlar fitoplanktonları yiyen yine mikroskobik organizmalar, yine fotosentez yapıyorlar. Sonrasında kiriller, Antarktika'nın en önemli besin kaynağı kiriller. E, kiriller karides benzeri kabuklu hayvanlardır. Antarktika'da en çok besin ağının olduğu, besin zincirinin en önemli noktası olduğu kiriller. Buyurun bu böyle besin ağını bu alanda devam edelim. Neredeyse yüzeyin tamamı buzlarla kaplı bir kıtada olduğumuz için bizim için besin zincirinin en önemli kaynağı da biliyorsunuz ki okyanuslardan çıkıyor. Ve burada görmek istediğimiz şey şu, yine birazdan bakarsınız isterseniz. Mesela penguenler, supyalar, işte fitoplanktonlar en altta yer alıyor. Mavi balinalar ve katil balinalar en üstte yer alıyor. Foklar var. E, foklar balıkları yiyorlar, fitoplanktonları yiyorlar, kirilleri yiyorlar. Onun dışında katil balinalar burada bulunan besin zincirinde mavi balina hariç hepsini yiyor aslında baktığımız zaman. Penguenler yine balıkları yiyor, supyaları yiyor, kirilleri yiyor, fitoplanktonları yiyor. Onun dışında bu şekilde bir besin ağı zincirine bakmamız gerekiyor. Neresi olursa olsun, Antarktika olsun, farklı bir yer olsun, bir besin ağı zincirine bakıyoruz. Bu alanda yine foklarımızın şu e, alanda Arka alanda videoları olacak. Birazdan ben anlatımı bitirdikten sonra yine size serbest zaman bıraktığım zaman o zaman izleyebilirsiniz videoları. Şu ortadaki foktan bahsedeyim hemen. Weddell foku. Antarktika'nın e, en yaygın foklarından bir tanesi. Aynı zamanda Weddell fokunun önemi şu: Weddell fokları en derine dalabilen foklardan bir tanesidir. En derine dalmaları da onları aslında başka hayvanlara yem olmaktan ve soğuktan koruyor diyebiliriz Weddell fokları hakkında. Bu alanda Antarktika'nın bitki örtüsü hakkında bir kısmımız var. Buradaki bitkilerimiz, buradaki hepsi Antarktika'dan getirilmiş bitkiler, orijinal bitkiler. Ee, burada aslında mantarlardan ve alglerden oluşan bitkiler var. Karasal e, bitki örtüsünde. Buzulların ayrılmasıyla beraber daha çok bu algleri ve mantarları aslında biz e, liken adını veriyoruz biz bunlara. Bu likenleri işte buzlu olan yerlerde, çok yaşaması çok zor olan yerlerde, dağların tepelerinde, çöllerde rastlayabiliyoruz bu likenleri. Antarktika'nın da bitki örtüsü likenler olarak adlandırıyoruz.
Evet. Gördün mü? Neyse bakabilirsin şimdi. Bak penguene bak. Bak bak penguene. Bak nasıl yapıyor. Bak yakınlaşıyor. Bu nerede? Bunu yakınlaştırabiliyorsun. Gel şöyle. Şuradan bak gel. Bak şuradan. Gördün mü? Çok güzel gözüküyor değil mi? Şimdi Beste bak. Bir daha bak.
Bu alanda bir haritamız var. Buradaki haritamızdan bahsedeceğim. Şöyle bahsedeceğim. Karbondioksit gazının salınmasıyla aslında birazcık bu insanlar hakkında olan bir şey. Yani insanların yaptığı bir şey. Atmosferimiz e, dünyayı saran ince bir gaz tabakası zarar görmeye başlıyor. Ve karbondioksit gazı atmosferin içerisinde hapsoluyor ve dışarıya çıkamıyor. Bu olay da küresel ısınma dediğimiz olay aslında. Ve buzullar erimeye başlıyor, su seviyeleri yükselmeye başlıyor. Ve bundan artık yıllar sonra tamamen küresel ısınma etkisi altına gireceğimiz için bu haritadaki göreceğimiz şeyler, yerler var, bazı yerler. Bu haritadaki göreceğimiz yerler Türkiye'de bulunan ve bundan yıllar sonra artık Antarktika'daki buzullar erimeye başladığı zaman tamamen deniz seviyelerinin artmasıyla beraber şehirler sular altında kalmaya başlayacak. Ve Türkiye'de sular altında kalacak yerlerin numaralandırılmış haritaları mevcut. İsterseniz bunları yakından yine inceleyebilirsiniz. Bu tamamen karbondioksit gazının salınmasıyla, küresel ısınmayla aslında bir sera gazı etkisi yaratmasıyla alakalı bir durum haline geliyor.
Şu an Antalya Bilim Merkezi'ndeyim. Daha önceden Kayseri'de Bilim Merkezi'ne gittik, Konya'da gittik vesaire. Burada dediğim gibi rehber eşliğinde yapılıyor gördüğünüz gibi. Ancak bu şimdiye kadarkilerin arasında en iyilerinden bir tanesiydi. En iyisiydi diyebilirim sizler için. Rehber eşliğinde yapıldığından dolayı çok ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Kayseri'de veya Konya'da gittiğimde tamamen kendi başımaydım. Bu gördüğünüz bölge maden çağı bölgesi. İnsanlığın kökü burada başlıyor. Tekerleğin bulunması, ateşin bulunması, ilk el baltası vesaire. O zamanın insanları tabii şimdiki imkanları yokken bulunan şeyler. Kısaca ateşin bulunmasından bahsedeyim. Yıldırım düşmesiyle bulunduğu söyleniyor. Tekerlek ise çok farklı bir şekilde bulunuyor. Zamanında insanlar tekerlek yokken ağır nesneleri çeke çeke götürüyorlarmış. Bir süre sonra tekerlek bulunmuş ve bundan sonra ilk çağa geçiyoruz. Şu an Orta Çağ bölümündeyiz. Bu gördüğünüz Pascal üçgeni. Pascal üçgeninin mantığından kısaca size bahsedeyim. Burası bir, iki katı iki yapıyor. bir, bir, iki. Bunun da iki katı dört yapıyor. iki, iki, dört. Bunun da iki katı sekiz yapıyor. Ya bu üçgen böyle sonuna kadar gidiyor ama belli bir yerde durması gerekiyor görsel gereği. Pascal üçgeninin mantığı kısaca bu. Burada da denizaltı var. Normalde aşağıda olması gerekiyor. Fakat çok fazla basıldığı için yukarı çıkmış. Ee, buradan basa basa yukarı çıkartıyorsunuz. Ee, burada e, Da Vinci helikopteri var. Buradan çevirdiğiniz zaman böyle bir animasyon e, oluşuyor. Fakat zamanında bulunmuş, kalkışı yapılmış, inişi bulunamamış. O sebepten dolayı e, kullanılamamış bir helikopterdir. Bu da Da Vinci'nin paraşütü. Cam arka üçgen şeklinde yapılmış. Orta çağda böyleydi. Şimdi endüstri çağına geçiyoruz. Bu gördüğünüz mezarın merdiveni. Böyle aşağıya çıkıyor. Mezarın tarafı açılıyor.
Burası da araba yapay zeka endüstrisine geçtik artık. Yapay zeka artık hayatımızın her yerinde maalesef ki. Son iki üç sene içerisinde yapay zeka kelimesini duymaya çok alıştık. Bu da onlardan bir tanesi. Ben ilk olarak bunu buradan kaldırıyorum. Ne olsun, ne renk olsun istersin diye soruyor. Getirdim. Ya bir renk seçeceğim. Bir dakika. Kırmızıyı seçtim. Arabanın sarıya döndü. Bir dakika. Kırmızı. Bunu okey dedik. Sonra bunu ee, neyi soruyor şimdi? Rüzgarlık ister, ister misiniz diyor. Yüksek diyorum. Sonra bunu ne soruyor şimdi? Arabanın rengi beyaza döndü. Rüzgarlık istiyoruz. Yüksek olsun. Ee, araba da markasını soruyor sana. Nasıl bir motor olsun istiyorsun diyor. Dizel diyorum. Sonra buradan baş devam ediyorum. Tekerlek seçimimiz nedir? Kış lastiği. Buradan da arabanın üstü açık olsun diyor. Şuraya bastığım zaman tasarlıyor. Bugün dört tane farklı müzeye girdik çıktık. Sırasıyla Eski Antalya Müzesi, Hababam Sınıfı Müzesi, Şehitler Müzesi, bir de son olarak Bilim Merkezi'ne girdik. Ancak girmediğimiz bir tane vardı. Bu son oluyor.
Farklı müzeye girdik. Sırasıyla Eski Antalya Müzesi, ardından Hababam Sınıfı Müzesi, onun ardından Şehitler Müzesi, onun ardından Bilim Merkezi, onun ardından da Araba Müzesi'ne girdik. Bu videoyu gördükten sonra siz ne düşünüyorsunuz? Mesela gelmek ister misiniz? Ya da düşünceleriniz nedir? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.